OKB diyoruz ama aynı zamanda da Türkçe'de çevirdiğimiz zaman takıntılar diyoruz. Evet, pek çoğumuzun takıntıları var. Ufak takıntılar belki hayatımızın içinde farkına bile varmadan bizimle devam ediyorlar. Ama bazı takıntılar onlar bize bazı şeyleri yapmamızı zorunlu kılıyor. Örneğin işte bir şekilde bizim belli korkularımız da takıntılarımızı getiriyor ve yaşadığımız sıkıntılı dönemlerde, ekonomik sıkıntılı dönemlerde takıntıların birden pıtrak gibi artmasını, birken bin haline dönüşebilmesini de getiriyor. Onun için takıntınız neyse, şunu yapmadan yaşayamam, şunu yapmazsam eğer kötü bir şey olacak, başıma kötü bir şey gelecek ve sadece benim değil, sevdiklerimin, çocuğumun, eşimin de başına kötü bir şey gelecek gibi korkular da bu takıntılara eşlik ediyor. Bu takıntıları zorunlu olarak yapmak durumunda kalıyorsanız ve bazen bunları sayarak yapıyorsanız ve bu sayı gittikçe artıyor, hayatınızı da biraz zorlaştırıyor, hatta çok çok zorlaştırıyorsa bunların yüzünden temizlik takıntıları ön planda geliyor. İşte kendinizle ilgili olarak sağlık takıntıları, karşı tarafta bana bir hastalık bulaştırabilir takıntıları varsa bu sefer cinsel ilişkinizin de tadını alamıyorsunuz ve gerçekten yemek yiyecek bile, su içecek bile vaktiniz olmayabiliyor. Örneğin sağlıkla ilgili veya temizlikle ilgili takıntılar. Hatta bu takıntılardan sadece siz değil, sizin yakınlarınız da zarar görüyor. Örneğin tuvalete girmek, tuvaletten çıkmak, örneğin banyoya girmek, banyodan çıkmak sizin için uzun uzun sürüyorsa onlar banyonun kapısında veya tuvaletin kapısında beklemek zorunda kalıyorlar ve özellikle de diyoruz ki banyoda siz de çok fazla kalıyorsanız bu konu mutlaka bir psikolojik olarak takıntıdır. Onun için takıntı olması sizi hiç rahatsız etmesin. OKB olması hiç rahatsız etmesin. Bu ikisi de aynı anlama geliyor ama böyle bir durumun kesin olarak tedavisi var. Onun için tedavi için bir psikolojik destek almanızı ve her ne olursa olsun artık benden geçti dememenizi ve ne kadar benimki çok zorlu bir durum, şu kadar senedir ben bu takıntıyı veya takıntıları götürüyorum, üstleniyorum diyorsanız bile mutlaka bunların tedavi edilmesiyle ilgili bir psikolojik destek için adım atmanızı rica ediyorum ve bu konuyla ilgili adım attığınızda ve göreceksiniz ki bunlar ne kadar çabuk hayatınızdan hızlı bir şekilde uçarak gidecekler ve hayatın tadını, keyfini artık çıkartır hale geleceksiniz. Zamanınızı artık daha güzel şeylere vakit geçirebileceksiniz, vakit ayırabileceksiniz. Bunu kesin olarak söyleyebilirim. Yine online olarak, yani görüntülü veya görüntüsüz telefonla bu problemi halledebilirsiniz. Bunun için sadece bir randevu almanız gerekiyor. Onun için de kendinize bu konuyla ilgili bir Zaman ayırmanız gerekiyor ve zaman ayırdıktan sonra göreceksiniz ki bu konuyu hallederken hayatınızda ne kadar zorluklar var, ne kadar ağırlıklar var. Bütün bu ağırlıkları üstünüzden atacaksınız, yeniden doğmuş olacaksınız veya özgür olacaksınız diyebiliriz. Evet efendim, takıntıların tedavisi var, tedavisi kesin ve gittikten sonra yeniden gelmeleri mümkün değil efendim.